Sevgili seyirciler, Dünya Ticareti İş Geliştirme Konseyi W T C, Libya Tahkim Kurulu ile beş yıllık bir anlaşma yaptı. Bu anlaşmaya göre Libya'dan iş almak isteyen Türk şirketleri W T C aracılığıyla çok daha rahat iş alabilecekler. Şimdi haberin detayları için İstanbul'a gidiyoruz. Sevgili seyirciler, Türkiye'de son dönemlerde en çok konuşulan ülkelerden bir tanesi Libya. E, Libya'da daha önce iş yapmış Türk müteahhitler e, ve iş adamları var ama şimdilerde yepyeni bir pazar açılacak. E, öncekilerin durumu ne olacak? Şimdilerde hangi alanlarda e, Libya ile ticaret yapılabilir? Onları konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Dünya Ticareti İş Geliştirme Konseyi Başkanı Sayın Ümit Kaya ve e, Libya Tahkim Kurulu Başkanı Doktor Abdülvahap Şaglof ile konuşacağız. Konuklarımız kendisi, bir merhaba diyelim. Efendim merhabalar.
Merhaba Gülben Hanım.
Merhaba.
مرحبا.
Dünya Ticaret İş Geliştirme Konseyi e, W T C uzun zamandır faaliyetlerine devam ediyor. Biz de zaman zaman sizin faaliyetlerinizi ekrana taşıyoruz ama bugün galiba yepyeni bir haber var. Bu nedenle birlikteyiz. İsterseniz sizden başlayalım. E, neler oluyor e, Libya ve Türkiye arasında?
Evet. Öncelikli olarak Türkiye'nin yeni stratejisi Doğu Akdeniz.
Evet.
Ee, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında bu çalışmaları e, başarıyla yürütüyoruz ülke olarak. Bize W T C Dünya Ticareti İş Geliştirme Konseyi olarak ticari faaliyetlerini alt zeminde hazırlıklarını tamamladık.
Hı hı.
E, diplomatik ilişkilerin yanı sıra ticari ilişkilerin de bunların üzerine e, gelmesiyle beraber Libya'nın yeni döneminde inşallah çok daha başarılı bir şekilde ülkemiz e, Libya halkına da e, de yeni kurulacak olan e, yeni dönemine de yönetim olarak desteklerimizi sunacağız inşallah. Libya Uluslararası Ticari Tahkim Kurulu Merkezi ile W T C Dünya Ticareti İş Geliştirme Konseyi arasında Eylül ayı içerisinde bir anlaşma imzalandı ve beş yıllık tüm yetkiler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yapılacak tüm işlerle ilgili olarak şahsım tarafından da imzalanarak yürürlüğe girdi.
Hı hı.
Ee, Libya'nın yeniden yapılanma sürecinde Türk şirketlerimizin burada yapılanması, yeni işlerin alınması noktasındaki oyuncuların belirlenmesinde aktif rol alıyoruz demek bu anlaşma.
Hı hı.
Ayrıca yine Tahkim Kurulu içerisinde e, uluslararası çözümsüzlüklerin bundan önce Libya'da alacağı olan şirketlerimizin de e, çözümlerinin e, bu aşamalara taşınması konusunda biz de resmi olarak görevlendirilmiş bulunmaktayız.
Hı hı. Efendim, e, Türkiye'ye hoş geldiniz. Libya Tahkim Kurulu ne iş yapar?
المركز التحكيمي الليبي طبعا مركز مستقل، من أهدافه أنه هو تطوير النظام القضائية، قوانين صريحة وواضحة تضمن حقوقها كما تضمن حقوق الدولة الليبية.
Bizim hedefimiz yatırımcıların haklarını savunmak ve yatırımları geliştirmek, Türkiye ile Libya arasındaki ilişkileri geliştirmek.
Peki bu e, anlaşma için neden W T C'yi tercih ettiniz?
نجحنا شركة دبليو تي لأن هي شركة لها اسم في تركيا، ورأينا أنه هو شريك أفضل شريك لنا في توضيح الرؤية مع تركيا وبناء مستقبل جديد بين ليبيا وتركيا.
W T C çok tanınmış bir konsey olduğu için ve Türkiye ile Libya arasındaki ilişkileri geliştirme hedefi olduğu için tercih ettik.
Peki efendim, e, Türk iş adamları Libya'da hangi alanlarda ticaret ya da yatırım yapabilirler?
طبعا معروف أن أكثر مجال الشاغر بين ليبيا وتركيا يعتمد على السمة الأصلية لما بين ليبيا وتركيا.
Türk iş adamları Libya'da inşaat ve ticaret alanlarında yatırım yapabilirler.
Efendim, e, Libya'da daha önce ticaret yapıp ya da inşaat yapıp parası kalan birçok müteahhitimiz de oldu. Bu konuda da onlara yardımcı olabilecek misiniz?
في حالة أن تقدمت دبليو سي لمركز التحكيم في قضية ما، فيدرس الملف ويشكل هيئة تسوية ما بين الطرفين.
Bu konuda W T C tarafından bir başvuru olursa çözüm bulabiliriz.
وهذه
Aynı soruyu size de sormak istiyorum çünkü bu çok önemli. Birçok özellikle Türk müteahhit Libya'da iş yaptı ve parasını alamadı geçmiş dönemlerde. Biz de bunu basından takip ediyoruz zaten, biliyoruz, iş dünyasından biliyoruz. Acaba W T C aracılığıyla bu sorunlar çözülebilir mi?
Zaten Tahkim Kurulu'yla yapmış olduğumuz yetkilendirme anlaşmasının ana amaçlarından bir tanesi de bu.
Hı hı.
Ee, burada Uluslararası Tahkim Kurulu vasıtası ile e, uzlaşıya varılması açısından e, alacağı olan şirketlerin bize başvurması, e, belgeleriyle beraber bizim bunu Libya Uluslararası Tahkim Kurulu'na iletmemiz sonucunda bunların arşivlerden tetkiki yapılacak.
Hı hı.
E, daha sonra da uzlaşı için bir masa kurulmaya çalışılacak.
Hı hı.
E, umarız ki bu sorunların çözülmesinden sonra da biz de bizim yetkilerimizle beraber hem bu sorunların çözülmesi hem de burada bugüne kadar mağdur olmuş şirketlerin e, yeniden Libya'nın yapılanmasında daha sağlıklı bir rol alabilmesi için yeni işlerin e, programlanmasında da yer vereceğiz.
Abdülvahap Bey, bunu size sormak istiyorum. Siz e, dünyada yaşayan Türk iş insanlarına acaba neler söylersiniz? Libya'ya gelsinler, Libya'da ticaret yapsınlar ve ya da yatırım yapsınlar diye.
إجابتي على هذا السؤال هو أن إقامة المؤتمر في اسطنبول هو يحط في هذا الموضوع، كيف نشجع رجال الأعمال الأتراك ورجال الأعمال الليبيين على العمل مستقبلا بطرق، يعني نحاول بقدر الإمكان توفير البيئة المناسبة لعمل الشركات التركية في ليبيا.
Bu İstanbul'da yapacağımız konferansla hayata geçecek. Bu konferansta yatırımcılara tavsiyelerde bulunacağız. İnşallah güçlü bir şekilde işbirliği yapacağız. İlk etapta siyasi ilişkilerimizi geliştirip ardından yatırımcılarla ilişkilerimizi güçlendireceğiz.
Sevgili seyirciler, yine W T C ekibinden iki önemli konuğumuz var şimdi, Osman Bey ve Cenk Bey. Osman Bey, siz e, Libya Tahkim Kurulu ile e, W T C'nin yaptığı anlaşmada da e, aktif rol oynayanlardan birisiniz.
Evet. Evet.
Acaba siz neler söylersiniz bu anlaşmayla ilgili, özellikle hangi alanlarda e, Libya'da yatırım yapabilirler ya da ticaret yapabilirler Türk e, iş adamlarımız, iş insanlarımız?
Evet. Şimdi öncelikle geçmişte Türkiye'de birçok firmanın bir Libya tecrübesi var. İyi veya kötü.
Hı hı.
Ki bunu bir yere koymak lazım.
Hı hı.
Ee, son dönemde e, yurt dışına açılan Türk firmalarının ufukları e, ya da yaklaşımları, dünya piyasasında yer alma biçimleri bir yirmi yıl öncesine göre çok daha farklı. Konjonktürü daha doğru takip eder cinsten.
Hı hı.
Bunu unutmamak lazım. İki, bugün Libya'da olmak lazım. Bir kere bu tartışmaya bile açık değil. Mevcut siyasi konjonktüre göre hareket etmek lazım. Lokal partnerler üzerinden hareket etmek lazım. Veya benzer karakterde davranan yabancı partnerleri lokal partnerlerle birlikte bir potanın içinde eriterek o pazarda yer almak lazım. Bunu savunma sanayi anlamında düşünebilirsiniz, sağlıkla ilgili düşünebilirsiniz, e, halkın temel ihtiyaçlarını karşılamak anlamında düşünebilirsiniz. Libya'nın komşularıyla entegre olarak bu çalışmayı yapma e, felsefesiyle hareket edebilirsiniz. Ama orada olmak lazım. Türkiye bu anlamda W T C'ye bir misyon yükleyerek ve tahkim kuruluyla da işbirliği içinde olmakla e, doğru bir yere getirdiğimize inanıyorum konuyu. Bundan sonrasını biraz da artık şirketlerin politikaları belirleyecek.
Hı hı. Cenk Bey, siz özellikle finans konularına çok deneyimlisiniz. Acaba siz neler söylersiniz e, bu anlaşmayla ilgili olarak?
E, şunu söylemek lazım. Libya'da yeniden bir yapılanma süreci illaki e, olacak bu. E, Osman Bey'in de belirttiği gibi çift başlı tek başlı olarak bir e, durulma dönemine girilecek belli bir noktada. Çünkü uluslararası arena bu konuya bir el atmış vaziyette.
Hı hı.
Çeşitli konferanslar oluyor, üzerine mutabakatlar kanılıyor. E, bu çok uzak bir vadede olmayacak gibi duruyor. Petrol stoku açısından Afrika'nın bir numaralı ülkesi konumunda.
Hı hı.
Gerçekten güçlü bir rakam. Onun dışında doğal gaz açısından da e, zengin bir ülke. Aynı zamanda Avrupa'nın da e, en önemli petrol karşılayıcı ülkelerinden biri. İhracatın yüzde sekseni petrole dayanan bir ülke.
Hı hı.
Eğer burada bir ticaret yapılacaksa bu petrol rezervlerini bir güvence olarak görmekte fayda var. Alacakların uzun vadede tahsilinde bir sıkıntı olmamasını sağlayacaktır. Bu noktada da Libya Tahkim Kurulu'nun ile yapmış olduğumuz işbirliği de bize, bizim için e, uzun vadede e, müteahhitlerimiz olsun, diğer ticaret yapacak e, müesseselerimiz, işletmelerimiz olsun, alacaklarının kalmaması için e, bir teminat oluşturacağını düşünüyorum.
Çok önemli. Çok çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler, e, röportajımızda da gördüğünüz gibi e, Libya artık Türkiye için, Türk iş insanları için çok daha önemli bir konuma gelecek. E, bundan sonra eğer orada ticaret yapmak istiyorsanız, orayla ilgili yatırım yapmak istiyorsanız mutlaka gelip W T C'ye e, bir başvurmanız gerekiyor. Üye olun, bilgi alın ama ne olursa olsun bu anlaşmanın detaylarını öğrenin. E, kendinize de zaman geçirmeden bu pazarda bir yeri yer edinmek istiyorsanız mutlaka W T C ile bağlantıya geçin deriz. Bizden söylemesi, vizyon devam ediyor.